Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. E, bugünün okumasını yapacağım sizler için. Bir aşk okuması olacak. Öyle hissettim. Sanki böyle daha çok ihtiyacınız var o alanda bir şeyler duymaya gibi hissediyorum. E, bakalım nasıl mesajlar gelecek? Eğer uyumlanırsanız, bu videonun size yararlı olduğunu hissederseniz mutlaka beğenin. Beğeni butonuna basın. E, bana ve kanalıma yardımcı olursunuz. Aynı zamanda abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone de olabilirsiniz. Güzel yorumlarla da şenlendirirseniz çok sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Neyi duymanız, neyi bilmeniz gerekiyor? Bunu soruyorum kartlarıma. Neyi duymanız, neyi bilmeniz gerekiyor? Evet. Oo, bir şey geçirdiniz aklınızdan galiba. Bir şey sordunuz belki. Cevap hayır olarak gelmiş. Artık ne geçti aklınızdan bilmiyorum ama bu cevabı e, açılım içerisinde de değerlendireceğim. Aslında şu geçti aklımdan, söylemeden edemeyeceğim. Acaba beni aldatıyor mu dediniz? Belki. Acaba başka biri var mı dediniz? Sanki bu soru çok kişinin aklından geçti gibi hissettim. Ve burada cevap hayır gelmiş. Evet. Ee, burada size karşı oldukça e, yoğun duygular hisseden, gerçekten kendi içinde e, kalbi atan size karşı bir kişi olduğunu görüyorum. Ve e, yani duygularının yoğunluğu oldukça yüksek bir kişi bu kişi. Fakat e, sadece birazcık böyle bir takım kararsızlıklar yaşamış, bir takım belirsizlikler yaşanmış ilişkinizde ama bunlar birazcık karşı tarafın e, kararsız davranmasından kaynaklanmış. Hangi konuda kararsız davranmış derseniz özellikle biraz böyle özveride. Yani bir şeylerde ilişkinize dair biraz özveri gösterirken biraz fedakarlık yapması gereken durumlarla karşılaştığında böyle bir e, ne denir? Yani ne bir şey yapabilmiş ne de e, orada ne hissettiğini anlatabilmiş. Biraz basiretsiz kalmış sanki. Dolayısıyla e, muhtemelen sizi bu kişi biraz üzmüş ama e, kendini de keşfetmeye çalıştığı, neyi neden yaptığı ya da neyi neden yapamadığıyla alakalı böyle kendisini de sorguladığı bir süreçten geçmiş. Dolayısıyla biraz yaptıklarından ben pişman olduğunu görüyorum. Şu an eğer ayrıysanız, küsseniz, iletişimsizseniz e, oldukça kafası takılmış yaşanılan şeylere, yapamadığı şeylere özellikle kafası takılmış. Hani diyor ki E, benimle ilgili problemle, ya benim ne sorunum var diyor. Neden e, hissettiğim şeyleri partnerime geçiremiyorum, aktaramıyorum ve e, bu kişinin belli ki bir takım travmaları var. Öyle hissediyorum. Belki çocukluk travmaları olabilir, bir takım yaşanmış negatif olayların e, yansıması olabilir. Oldukça e, düşünceli bu konularda ama aşmaya çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Biraz kendisini keşfetmeye çalışıyor ilişkinizi düzeltebilmek adına. Özellikle bir böyle e, bağlılık göstermesi gereken konularda, özveride bulunması gereken konularda, kendinden biraz fedakarlık etmesi gereken konularda eksik kalmış şu ana kadar ilişkinizde. E, fakat güzel haber şu ki e, bunun farkında ve bu konuda kendisini geliştirmeye çalıştığı bir noktada olduğunu görüyorum. E, aynı zamanda da e, biraz böyle ilerlemeye çalışıyor. Şu an bir noktada ama bu geçici bir nokta. Yani şu anda özellikle e, iletişimsiz kaldığınız, biraz pasif olduğunuz bir noktadasınız. Fakat bu geçici bir süreç arkadaşlar. Biraz zaman verirseniz bu kişinin sizinle alakalı e, samimi duygularını, samimi düşüncelerini ben kendi ağzından duyacağınızı düşünüyorum. Çünkü bu kişinin aklı tamamıyla sizde ve e, artık böyle duygularını da görmezden gelmiyor. Belki duygularını söylemekte, seni seviyorum demekte, sana karşı e, bir şeyler hissediyorum demekte, sana aşığım demekte biraz geri kalmış ve bunları çok açıklayamamış olabilir. Fakat e, buralarda bir şeyler çok güzel bir şekilde değişecek ve sizi mutlu edecek. Bu kişi yani diyor ki ben şunu artık e, şunu artık hayır diyemiyorum. <laughs> Yani senin benim kaderim olduğuna, senin benim gerçekten hani böyle e, ruh eşim olduğuna hayır diyemiyorum. Bunu artık görmezden gelemiyorum. Bunu anlıyorum, fark ediyorum diyor adeta. Çünkü çok düşünüyor. Yani dediğim gibi belki iletişimsiz kalmış da olabilirsiniz bu süreçte ya da küs kalmış olabilirsiniz ama e, aklı sizde ve öncelikle bence çok güzel bir şey yapmış bu kişi. Kendisinden başlamış bir şeylere. Yani kendisiyle ilgili problemin ne olduğunu. Çünkü sizin ondan beklentilerinizin farkında. O beklentilerinizi çok istese de veremediğinin farkında. Ve buralarla ilgili kendiyle, kendi üstünde bir takım değişiklikler yapmak istiyor. Ve sadece bir şeylerin düşüncede kalmamasını, bunu pratiğe de dökecek. Yani direkt olarak eyleme de dökecek, size değer verdiğine dair size böyle biraz materyaller sunabilir, bir takım hediyeler yapabilir. Böyle kendi mesela eliyle yaptığı, kendiyle yap, kendi yaptığı Kendi ürettiği bir takım e, hediyeler sunabilir size bakın. Bu mesela önemli bir detay olarak çıkmış. Yani size düşündüğünü belli eden. Bakın çok daha yeni bir sevgililer gününü geçirdik. Belki sevgililer gününde e, iletişimsiz geçirdiniz. Belki küstünüz, belki ayrıydınız. E, sonrasında e, gönlünüzü almak için geldiğinde size e, kendisi yaptığı bir şeyi verebilir. Bir hediye gibi. Size düşündüğünü belirten bir şey gösterebilir size. E, Buna hazırlıklı olun. Ve e, ufak bir hediye alabilirsiniz. Evet. Ama böyle anlamı yüksek bir hediye olacak sizler için. Onun dışında yani bu kişi bence sizi kendi hayatında özel birisi olarak görüyor. Ve e, dediğim gibi kaderi olarak görüyor olabilir. Bunu yeni yeni anlamaya başlamış olabilir. Birbirinizin karşısına boşuna çıkmadığınızı ve e, bir şekilde hayatın sizi birleştirdiğini, bir araya getirdiğini düşünüyor olabilir. Belki bazılarınız için bu e, tanışmanızın çok e, değişik bir hikayesi olduğu anlamına gelebilir. Buradan bu anlamı çıkartıyor olabilir karşı taraf. E, tanışma hikayeniz çok değişiktir, çok farklıdır veya e, siz birlikte ol, olmamışsınızdır ama hayat sizi defalarca karşı karşıya getirmiştir. Ya da ayrılıyorsunuzdur ama birbirinizi siz yapamıyorsunuzdur. Tekrardan bir araya geliyorsunuzdur. Bunlar böyle düşünmesini biraz desteklemiş olabilir diye düşünüyorum. Ama mesela yani duygularını ben çok net kabullendiğini görüyorum. Artık duygularını görmezden gelmiyor bu kişi. Ve size bu duygularını tam anlatamamış olabilir geçmişte. Fakat bu sefer özellikle böyle gönlünüzü almak için, sizi kazanmak için evet, bu kişi artık duygularını itiraf etmesi gerektiğini, söylemesi gerektiğini düşünüyor. Mesela özellikle şu an beni dinleyenler arasında henüz duygular ortaya dökülmemiş, duygular açılmamış olanlar varsa bu da güzel bir haber olarak geliyor size. Aynı zamanda da yani siz duygularınızı söylemiş olabilirsiniz, itiraf etmiş olabilirsiniz, bahsetmiş olabilirsiniz duygularınızdan ama karşı taraftan böyle bir cevap alamamış olabilirsiniz. Mesela sizler için de özellikle bu kişi e, sizi çok sevindirecek. Hani benim de duygularım karşılıklı diyecek bir şekilde karşınıza çıkabilir. Tam da özellikle böyle bir sorun yaşıyorsanız şu anda, bir problem yaşanıyorsa, bir ayrılık yaşanıyorsa, acaba bu bir son mu diyorsanız burada da bu bir son değil arkadaşlar. Yani bir ilişkiniz tamamıyla bitmemiş, hikayeniz hatta henüz Yeni başlıyor diyebilirim. Burada güzel bir sihirbaz kartı var. Yani yapamayız diyorsanız, üzülüyorsanız, bitti mi diyorsanız burada e, bitmemiş bir şeyler bitmiş gibi gelebilir. Öyle hissettirebilir. Ama belki de e, aslında bu bana çok gelen bir sorudur. Bir ayrılık yaşandığında acaba ilişkimiz bitti mi sorusu çok gelir bana. Ee, belki de ben kartları kararken aklınızdan bunu geçirdiniz. Ve bakın cevap hayır olarak geldi. Ve de e, bu ölüm kartının üzerine bir kart çektim ben. Ve e, hani böyle biri bitiş biri başlangıç gibi aslında bir ilişkinizde bir dönemi kapatıyorsunuz ve yepyeni bir döneme başlıyorsunuz diyebilirim. Bundan önceki açılımımı izlemediyseniz onu da izlemenizi öneririm. Biraz bu son söylediğim şeylerle ilgili o açılımda da bir takım mesajlar gelmişti. Zaten açılımlarım aslında hepsi böyle birbirinin birbiriyle sanki bağlantılı gibi geliyor. Ben öyle hissediyorum. Eğer tüm açılımlarımı izliyorsanız hani böyle başlık size uymasa bile izleyin. Çünkü içinden alacağınız o mesajlarla aslında bir yerde duyduğunuz şey diğer yerde birbirini tamamlayacak. Bunu göreceksiniz. Evet. Ee, senin kaderin benim yazabilirsiniz. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Yorumlara yazabilirsiniz. Senin kaderin benim. Evet. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakıp öyle gidin lütfen. Ee, ve de aşağıdaki paylaş butonuyla çevrenizde videolarımı paylaşabilirsiniz. Çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip edin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.